Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte tek teker nasıl kaldırılır gösteriyoruz.
İnceliklerini göstereceğiz arkadaşlar.
Part 1. İncelikleri koltuğunuz şu kadar uzun olması gerekiyor. Şu kafesiniz 1'de olması gerekiyor. Bu yanlış. Bu da 2'de olması gerekiyor. Bakın şuraya göster bir kanka.
Al bu.
Tabii kankam.
Şuraya bak.
Alıyor mu?
Yok abicim.
Ya abi.
<laughs> Tamam hadi. Şimdi durdur videoyu.
Neden durduruyorum oğlum? Devam et işte.
Tamam hadi arkadaşlar. Devam edelim.
Sonra ne yapıyoruz? Bundan daha iyisini yaptı bak. Şu yolun başından şu yolun sonuna kadar sürmüşlüğü var. Bak yap lan. Gaza gelme, öleceksin lan, öleceksin. Arkadaşlar size girdi. Teker. <laughs> Bunu çekmeyeceğim lan. Pezevenk. Bu video kesin var ya. Ne olacak biliyor musun? Hayır, bu video var ya kesin çekiyorum ama. Nasıl kaldıracaksın onu anlat. Tamam da oğlum duracağım mı? Yoksa hızlı giderek mi yapacaksın, yavaş mı yapacaksın? İnceliklerini anlat. Yap lan mesela. Duracakmışız arkadaşlar. Ondan sonra da basacakmışız işte. Bu kadar basit işte. İbadi yine iyisin lan. Bir yerde yine gözüktün lan. Aynen. Videonun kapanışı. Gel lan sen de. Sen de gel lan. Bu tabi fazla kaldıramıyor. İkisi de benden öğrendi zaten arkadaşlar. Kapanışı nasıl yapmak? Oğlum video yayınlanacak. Topluluk ihlali yiyeceğiz lan. Gereksiz uzatıyoruz lan bu videoyu. Dikkatli ol, arkada araba geliyor. Abla sansürleyelim mi seni? YouTube atacak. Tam dur lan, kapanış yapalım.
Hani.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bunun bu şerefsizin kanalını da aşağıya koyacağım, ona da abone olun lan.
Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bunu da TikTok hesabını koyarım.
Benim hepinizin TikTok hesabını
Koyarım ben. Hadi bye.
Arkadaşımız da bu arkadaşlar.
Sizi sevenze. 3 dakika olsun kapatacağım.